Değerli KPSS adayları, herkese merhabalar. Ben Ahmet Uğur Karakuza. 2021-22 KPSS yıl için arkadaşlar güzel bir kitap hazırladık. Yediiklim Yayıncılık'tan çıkan Tarih Atölyesi. Video çözümlü yaklaşık 900 sorudan oluşan böyle mini ebatlarda bence çok sempatik, çok tatlı bir eser olduğunu düşünüyorum. İsterseniz birazdan bir şöyle kitabın içeriğine bakalım, farklılıklarını bir vurgulamaya çalışalım. Evet değerli arkadaşlar, kitabımızın kapağına baktığımızda gayet güzel bir kapak, siyah tonlarda, gayet güzel bir profil resmi ve orada kare kod uygulamamız var arkadaşlar. Bu teknoloji tanışmanızı istiyorum. Kapağı çevirdiğimizde güzel bir ikinci kapağımız, yine kare kod uygulamamız. Eserin ana mantığını anlatan bir ön sözümüz değerli arkadaşlar. İçindekiler kısmımız. Bir de en önemlisi değerli arkadaşlar, her test bitiminde özellikle şu kare kodu okutmamız gerekiyor. Sizi direkt çözümlere atıyor. Soruları hazırlarken MEB kitapları dahil çıkmış sorulardan faydalandık. Konu dağılımına göre arkadaşlar test sayısını ağırladık. Mesela Osmanlı Kültür Medeniyet'ten çok 3 soru çıkıyor. Biz 7 tane test koyduk. Milli Mücadele hazırlıktan 7 tane yakın test koyduk. Onun dışında birçok kaynakta olmayan basın yayınla ilgili özel bir test hazırladık arkadaşlar sizlere. Milli Mücadele basın yayın. Onun dışında yine birçok kaynakta olmadığını düşündüğüm Cumhuriyet'in önemli şahsiyetleri. Arkadaşlar bu 2 yıldır ösym lisans ve ön lisansla soruyor. Mesela kimi sordular? Celalettin Arif'ten tutun Fuat Köprü'ye kadar sordular. Bir de arkadaşlar çağdaş dünya tarihinde yoğun bir test koymamın dışında özellikle sizlere özel ne yaptım arkadaşlar? Tekrar testleri koydum. Onları da şöyle göstermek isterim. Çağdaş Dünya Tarihi tekrar testleri. Bunlar dediğim gibi gayet net güzel sorular. Yine bir problem yaşadığınızda, sormak istediğiniz olduğunda Karakuza Tarih Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.